İnşaat Mühendisleri Odası 1954 yılında 6235 sayılı yasayla kurulmuş kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşudur. Odamız halkın ve ülkenin yararı, mesleğin gelişmesi, meslek mensuplarının mesleki çıkarlarını korumak ve geliştirmek adına çalışmalarına devam ederken, kadına yönelik cinsiyetinden kaynaklı her türlü olumsuz davranış ve politikanın da karşısında yer almaktadır. Bu doğrultuda İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulumuz adına İstanbul Sözleşmesi'ni desteklediğimizi belirtmek isterim. Cumhuriyetimizin ilk kadın inşaat mühendisi Sabiha Rıfat Gürayman'ı saygıyla anarken 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutlarım.
Eşit, adil, özgür, insan haklarına saygılı bir toplum ancak kadınların hayatın her alanında özgürce, korkusuzca yer alabilmeleriyle mümkündür.
Toplumsal yaşamın her alanında cinsiyet ayrımcılığını ortadan kaldırmak için ciddi, samimi, gayretli, kapsamlı önlemlere ihtiyaç vardır. İstanbul Sözleşmesi'ni destekliyoruz.
Kadınların yönetim kadrolarında eşit temsil edildiği kurumlar, üniversiteler, yerel yönetimler ve hükümetler istiyoruz.
Mesleğin her alanında varız.
Proje mühendisiyim.
Taahhüt işleri yapıyorum.
Laboratuvar şirket müdürüyüm.
Bilim insanıyım. Akademik çalışmalarımla eğitime ve araştırmaya katkı sağlıyor, topluma hizmet ediyorum.
Kamu çalışanıyım.
İş güvenliği uzmanı.
Taahhüt işleri yapan iş insanıyım. Ülkemde kadın meslektaşlarımın iş hayatında karşılaştıkları güçlükleri yenebilmeleri için daha çok öğrenmek, daha çok çalışmak ve daha çok mücadele etmek zorunda olduklarını yaşayarak öğrendim. Bu yüzden şirketimizde kadın meslektaşlarımızla çalışmaya gayret gösteriyoruz.
Proje mühendisi ve belediye meclis üyesiyim. Biz kadınlar hem meslekte hem siyasette varız.
İş yaşamında kadınlar eşit haklara sahip değildir. Bugün ülkemizde birçok kadın sendikasız ve kayıt dışı olarak çalıştırılmaktadır.
Kadın meslektaşlarımızın şantiyelerde, iş yerlerinde karşı karşıya kaldıkları cins ayrımcı yaklaşımı kabul etmiyoruz. Bunun ortadan kalkması yönündeki çalışmaları kadın mücadelesinin bir parçası olarak sürdürüyoruz.
Toplumsal yaşamın her zemininde var olan cinsiyet ayrımcılığı, kadın emeğinin katmerli sömürüsüne neden olmaktadır.
Her alanda olduğu gibi iş yaşamında da ayrımcılığa karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Kadınlar örgütlü, TMMOB daha güçlü.
Bayan değil, hanım değil, çiçek değil, kadınız.
Erkek gibi değil, kadın gibi değil, sadece mühendisiz.
İyi mühendislik kadınlıkla erkeklikle değil, emekle, bilgiyle, tecrübeyle yapılır.
Maaşın kriteri ortaya konan iştir, cinsiyet değil.
Kadınlar da ev geçindiriyor, kadınlar da ortak yaşam alanının yürütücülerinden biridir.
Pandemi, ekonomik daralma gibi nedenlerle yapılan ücretsiz izin ve işten çıkarmalarda ilk tercih kadın olmamalıdır.
Kişilerin meslekteki başarısı ve tecrübesi cinsiyet rolleriyle belirlenemez.
İstediğim çalışma alanını seçme hakkım olmalı.
Geleceğimden zaten kaygılıyım. Bir de cinsiyetimden dolayı ayrımcılığa uğramak istemiyorum.
Ülkedeki siyasi ve ekonomik durum geleceğimizi tehdit etmekte.
Şiddeti sadece kınamak yetmez. Neden var, neden artıyor, nasıl biter diye sorgulamalı ve mücadelemize devam etmeliyiz.
Evde, işte, sokakta, yaşamın her alanında kadına yönelik şiddetin, baskının, tehdidin ve kadın cinayetlerinin son bulması için karanlığa karşı direnci birlikte yükselteceğiz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İnşaat Mühendisleri Odası Kadın Komisyonu olarak özlemimiz ve tüm çabamız toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı, özgür, yoksulluğun, yolsuzluğun, sömürünün, ayrımcılığın, şiddetin ve kadın cinayetlerinin olmadığı bir dünya içindir. Bu amacın gerçekleşmesi için en önemli yasal kazanımlarımızdan biri olan İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Tüm emekçi kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.